Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere full artı full azar beş videosunu açıkçası çekmek istedim. Bunun sebebi de şu. Az önce baktım. iki bin on sekiz Y G S sınavı on bir Mart iki bin on sekiz Pazar günü arkadaşlar yapılacak. An itibariyle tam yüz yetmiş dokuz gün yirmi bir saat var arkadaşlar. Topladığımızda altı aya tekabül etmiyor. Yani düşünün arkadaşlar, biz bir sınava gireceğiz ve bu sınava girmek için altı aylık bir zaman dilimimiz bile yok. Yorumları arkadaşlar dikkatli okumaya çalışıyorum. Çoğunuzun hala nereden başlayacağını bilemediğini, ne yapması gerektiğini bilmediğini, hangi kaynakları çözmesi gerektiğini bilmediğini gördüğüm için böyle bir video çekme gereksinimi duydum. Öncelikle sevgili arkadaşlar, yapmamız gereken bir plan. Bununla ilgili işte verimli ders nasıl çalışılır, hangi ders programıyla arkadaşlar çalışmamız gerekir gibi ben size daha önce defalarca video çektim. Sürekli bunlarla ilgili video çekmekte açıkçası bence zaman kaybı. Yani yapmanız gereken olay şu. Eğer ki seviyeniz iyi, geçen seneden kaldıysanız ya da genel olarak konulara hakimseniz yapacağınız şey şudur. Her hafta bir tane deneme sınavı olursunuz. Bildiğiniz konulardan yapamadığınız e, soruların olduğu şeyleri, konu başlıklarını ya da konularını arkadaşlar oturur çalışırsınız. Her gün isteyen bir tane konu çalışır. Her gün isteyen arkadaşlar iki tane konu çalışır. İki farklı ders çalışır. Bu tamamen size kalmış. Herkesin kendi çalışma saati ayrı olduğuna göre herkesin kendisine göre bir ders çalışma programı lazım. Hocam diyorsunuz işte bir ders programı, çalışma programı yapabilir misiniz? Arkadaşlar bunu yapmak çok zor bir şey değil. Genel bir şey yazar çizersiniz ama bu size hitap etmez arkadaşlar. Artık kendinizi keşfetme vakti geldi. Siz şu anda atıyorum matematikten kaç net yapıyorsunuz? bir mi, iki mi, üç mü, beş mi, yirmi mi, otuz mu? Size göre olacak olan ders programı tamamen farklıdır. Diğerlerine göre olan ders programı tamamen farklıdır. Artık arkadaşlar kalan şu beş ay yirmi dokuz gün sanırım bu vakti iyi değerlendirmemizin vakti geldi de geçiyor. Defalarca söyledim. İşte bu sene sınava girip önümüzdeki sene mezun bırakacak kardeşlerim artık şunu fark etsinler. Lütfen bilinçlenin. on birinci sınıf kardeşlerim, sizlere de buradan sesleniyorum. Vakit çok hızlı bir şekilde geçiyor. Ya düşünsene bir sınava gireceksin. Çalışmayan kişiler için söylüyorum. Yani buradan arkadaşlar altı ayın bile yok ya. altı ayın yok, bir sürü dersim var. Öğrenci oradan yorum yazmış. Hocam beni durduk yere stres sokuyorsun. Sen de beni sokuyorsun. Yazma oraya yorum falan. Mecbur muyum ben senin saçma sapan yorumları okumaya ya? Git dersini çalış. Sana ne? Benim yazdığım videonun altında ne yorum yapıyorsun? Saçma sapan sen ders çalışmayacaksın. Senin çocukluklarını ben mi çekeceğim? Adam gibi ders çalış. Ders çalışmak isteyen saygıdeğer sevgili öğrenci kardeşlerime de her zaman yardımda bulunmayı arkadaşlar. Bunu bir misyon edindiğimi biliyorsunuz. Bununla ilgili çalışmalar yaptığımı biliyorsunuz. Sürekli videolar çektiğimi biliyorsunuz. Sürekli çalışmalar yaptığımı biliyorsunuz. Bununla ilgili mesela kısa süre önce Bir kitapla alakalı, Evren hocamızın hazırladığı kitapla alakalı bir çalışmamız olduğunu söyledim. Bununla ilgili yine kısaca bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Buradaki bizim mantığımız şu. Adam çok güzel bir şekilde üç yüz sayfalık bir kitap hazırlamış. Gerçekten soruları ben beğendim. Adam yazmış. Bunlar mı ezber bozan sorular? Ne bekliyorsun orada? Uzaydan soru mu inecek? Adam orada konu anlatmaya çalışmış. Kolay test de var, orta test de var, zor test de var. Ben güzel diyorum. Bana göre güzel, sana göre güzel olmak zorunda değil. Ben diyorum ki bunun videolarını çekeceğim diyorum, paylaşacağım diyorum, şudur diyorum, budur diyorum. Yemediğimiz hakaret kalmıyor. Ya kardeşim, beni sevmiyor olabilirsin. Mecbur da değilsin. Ben de seni sevmiyorum ya, çık git. Mecbur musun beni dinlemeye? Ben mecbur muyum senin saçma sapan yorumlarını okumaya? Burada işi e, olacak ya da işine yarayacak kişilere ulaşamıyorum siz saçma sapan yorumlarınız yüzünden ya. Kimsiniz siz ya? Kimsiniz? Biz burada bir şeyler yapmaya çalışıyoruz, emek sarf ediyoruz. Diyoruz ki bütün kardeşlerimize ulaşsın. Vay efendim işte Ceyhun Hoca para göz olmuş. Allah'ını seversen kaç para verdin bugüne kadar da ben para göz oluyorum. Sen ağzından parayı düşürmeyen, hiçbir zaman emeğe saygı duymayan kişisin. Sana söylüyorum, sana. Anlamışsındır inşallah. Bugüne kadar kaç tane çalışmaya, kaç kuruş para verdiğinde kaçından istifade ettin bir baksana. Terbiyesiz terbiyesiz yorumlar yazıp adamın canını sıkmayın. Ders çalışacaksın, bundan ben sorumlu değilim. Sen sorumlusun. Üniversite sınavına gireceksin, sen sorumlusun. Sınava geç kalmayacaksın, sen sorumlusun. Ben sana sadece bu noktada yardımcı olmaya çalışıyorum. Tabii ki değer veren kardeşlerime, emekten anlayan kardeşlerime. Gerçekten diğerleri kalabalık yapmasın ya, çek git. Mecbur muyum arkadaşlar? Amacı olmayan insanın benim orada işi ne? Sonuç itibariyle çok kolay matematikte hazırlamayı düşünüyorum. Orta zorunda hepsini hazırlamayı düşünüyorum. Ama buradaki amaç kitle çekmek falan değil. Gerçekten emeğe saygı duyan kişilere, e, bu kitlelere ulaşmak üzere arkadaşlar. Vaktimiz çok hızlı bir şekilde azalırken hala kaygılarla, korkularla bu işin olmayacağını artık öğrenin. iki bin on yedidekiler de öğrenin. iki bin on altıdakiler de öğrenin. Saçma sapan adam gitmiş forumlarda falan aşağılamaya çalışmış beni ya. Sen kimsin ya? Sen bugüne kadar kaç kuruşluk iş yaptığında bu kadar emek sarf eden, bu kadar hayır duası alan bir adamın emeklerini zayi etmeye çalışıyorsun. Amacın ne senin? Kişiliksiz. Bu kadar güzel insana ulaşmaya çalışan bir insana çamur atmaya çalışmaya utanmıyor musun? Sevgili arkadaşlar, neyse canımızı sıkan bu e, artık yorum yapmak istemiyorum onlara. Hepsini bir tarafa atalım. Ben sonuçta sizin için her zaman buradayım. Sizin için çok güzel çalışmalar yapmaya devam edeceğim. Ama artık Allah rızası için size çalışmaya başlayayım. Hocam yeni videolar gelecek mi? E gelecek. Arkadaşlar siz benim bugüne kadar yaptığım çalışmaların hepsini bırakın diğer dersleri, sadece matematik ve geometri çalışsanız, sadece benim yaptığım videoları izleseniz sınava kadar bitiremezsiniz. Bitiremezsiniz. Hala neyin peşindesiniz ya? Bütün konuları sitede hepsini sıralamışım arkadaşlar. Yukarıdan aşağı tak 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 hocam sırala işte o güncel mi şu mu bu mu? Ya altı üstü müfredatta iki ufak tefek değişiklik yapıyorlar. Sanıyorsunuz ki bütün konular çıkmış, matematik değişmiş, başka bir şey gelmiş. Yok böyle bir şey arkadaşlar. Sizin en çok ihtiyacınız olan şey bir, artık tatili falan unutun.
Ben şöyle söylüyorum. Haftada yedi gün varsa yarım gününü kafanızı dinlemek için bırakabilirsiniz. Geriye kalan altı buçuk gün arkadaşlar artık sıkmaya başlayın ya. Yahu altı ayımız yok. Ondan sonra üzülüyoruz. Ondan sonra sınav kötü geçti, şudur budur. Unutma, Y G S'en kötü geçerse moralsizlikle L Y S'ye çalışamıyorsun. Her gün işte kaç bine çekebilirim diye düşünüyorsun. Kaç bine çekme. Burada çek, Y G S'de çek. Bitir artık bu işi ya. Y G S'de güzel sonuç al. L Y S'de yapıştıralım gitsin. Verimli çalışmanın birinci kuralı arkadaşlar keyifli çalışmaktır, istekli çalışmaktır, arzulu çalışmaktır. Hedefin belli. Y G S'de iyi bir puan sıralama yakalamak. Ondan sonra L Y S'ye çalışacağız. Ben sürekli olarak sizin yanınızdayım. Sürekli olarak videolar gelecek. Problemlerle ilgili çok istediniz. Ben de size iki bin ondan iki bin on sekize kadar olan problemleri arkadaşlar hazırlıyorum. Bitireceğim bir iki gün içerisinde onları paylaşacağım sizlere. Artık arkadaşlar şu gereksiz videolarla e, vakit öldürmeyin. Bu tarz videoları çok fazla izlemeyin. Ders videosu izleyin. Çalışın arkadaşlar. Planlayın günlerinizi. Bütün derslerin konularını yukarıdan aşağı doğru sıralı doğru çıktısını alın. Duvarınıza yazın. Mesela ben yerinizde olsam matematiğe çalışacaksam temel kavramlarla başlamam. Ben olsam en kolay hangi konuyu anlarım? Sınavda mutlaka hangi konu çıkar? Mutlak değerle başlarım. Neyle başlarım? Üslü sayılar, köklü sayılar, çarpanlara ayırma. Defalarca söyledim bunu size. Arkadaşlar öncelikle yapabileceğiniz ve kolay olan konularla başlayın. Öğrenci temel kavramlarla başlıyor. Hocam diyor ben diyor matematikten anlamıyorum. Ya o sayılar diye bir konu var işte, o temel kavramlar dediğimiz. Bir milyon tane soru çöz. Başka bir kaynakta bugüne kadar hiç görmediğin gene soru görüyorsun. Dipsiz bir kuyu. Taş attıkça taş atıyorsun. Seni orada direkt netlerini yükseldiğini göstermiyor. Direkt arkadaşlar nokta atışı yapın. En önemli olan konuları daha önceden söyledim. Gene söylerim. Sıkıntı yok. Videonun altına sor- sorun. Ben gene yazayım arkadaşlar. Ama artık planımız, programımız <coughs> hepimizin planı programı olsun. Bütün derslerin konularını tek tek dediğim gibi yazın. Çıktısını alın. Ondan sonra kendinize gün belirleyin. Pazartesi geometri günü, salı matematik, çarşamba Türkçe, perşembe falan. Her gün ne çalışacağınız, hangi konu çalışacağınız belli olsun. Ne iş yapacağınız belli olsun. Çözeceğiniz soruları kitaptan kopartıyor musun? Çıktısını mı alıyorsun? Ne yapıyorsan yap. Planın varsa başarılı olursun. Plansızsan, doğaçlama yapıyorsan, işte bugün gideyim rastgele tıklayayım bakayım Ceyhun Hoca ne yüklemiş, Ahmet Hoca ne yüklemiş, Mehmet Hoca ne yüklemiş dersen o zaman başarısız oluyorsun. Bugün çalışacağın konu atıyorum üslü sayılardır. Üslü sayılarla ilgili işte bir Ceyhun Hoca'yı dinlerim, bir A Hoca'yı, bir B Hoca'yı, bir C Hoca'yı dinlerim dersin. Onunla ilgili mesela sorular çözmeye çalışırsın. Ya da video izlemezsin. Gidersin üslü sayılar ders notlarının çıktısını alırsın. Gidersin kendi kitabından çözeceğin soruları kopartırsın. Ve ondan sonra dersin ki kardeşim benim bugün bitirmem gereken konu bu. Her gün için, her ders için bunu yaparsan planlı bir şekilde hangi gün hangi konuyu çözeceğimizi bilirsek biz arkadaşlar bu işi başarabiliriz. Hepinize güveniyorum. İnşallah dediğim şekilde bu videoyu kapatır kapatmaz hangi derslerden, hangi konulardan sorumlu olduğunuzun internetten çıktısını alır ya da kendiniz yazarsınız. Ona göre hemen planlı bir şekilde çalışırsınız. Kalan bu yüz yetmiş dokuz günün içerisinde hangi gün ne çalışacağımızı, hangi gün nereye kadar geleceğimizi arkadaşlar mutlaka bilmemiz, belirlememiz gerekiyor.
Bazı öğrenci kardeşlerim, bildiğim için söylüyorum, kendi tanıdığım öğrenci var. İşte etüt merkezine yazılmaya çalıştı, bilmem ne yaptı falan. Hala lay lay lom havasına. Ya arkadaşlar çalışacağız. İster özel ders al. Öğretmenin kafaya bilgilerini enjekte edebiliyor mu? Ya da atıyorum özel ders alan kişi <coughs> bütün matematikte kırkta kırk mı yapıyor? Yo. Etüt merkezine giden yo. Kim peki bu kırkta kırk yapanlar? Kendi başına çalışanlar. Öğrenme bireysel gerçekleşir arkadaşlar. Mutlaka ki videoların faydası var. Mutlaka ki dershanelerin ya da şunların bunların özel dersi falan hepsinin faydası var. Ama bunu alabilen öğrenciye faydası var. Ya zaten ben işte gidiyorum akşamleyin gezeyim tozayım aman kafe gezeyim aman. Ya arkadaşlar bu kafeler kapatılmayacak ya. Yazın senin. Yaz tatiline gideceksin, gezeceksin, tozacaksın. Eğer bu tatili gerçekten yapmak istiyorsan o halde arkadaşlar önce Y G S'ye ardından L Y S'ye deli gibi sarılacağız. İyi bir üniversite kazanacağız. Ondan sonra her şey bizimle güzel olacak. Herkesin hayalleri vardı. Bakıyorum işte Instagram'da işte hukukçu bayan, işte atıyorum tıp öğrencisi falan filan. Ondan sonra sınavdan sonraki şeylere bakıyorum. İşte hemşire bayan, işte şu bu falan. Ne kadar kötü bir şey insanların hayallerinden vazgeçme, geçmesi. Neden vazgeçesin ya? Kim için vazgeçesin arkadaşlar? Bir sefer daha gelmeyeceğim bu hayatta. İstediğin kişi olmak çok mu zor? Herkes sana kötü söyleyecek. Herkes senden bir şey olmayacağını söyleyecek. Çoğu kişi söyleyecek bunu. Yeri gelecek annem baban söyleyecek. Oğlum çok üzme kendini. Zaten hani bir şekilde devam edersin. Şunu bunu yaparsın diyecek. Peki sen kendi vicdanına, kendi hayallerine bu cümleyi söyleyebilecek misin? O demeyecek mi sana ya kardeşim bir sene sıksaydın dişini de istediğimiz üniversiteye, istediğimiz hayata gitseydik çok mu zordu diyecek. Daha az uyusaydın, daha az gezseydin, daha az cep telefonuyla oynasaydın deseydi çok mu zordu arkadaşlar? Yapabilirsiniz. O halde kendinize inanın. Bir plan başarıyı getirir arkadaşlar. Başarı iyi bir üniversite, iyi bir üniversitede iyi bir iş imkanı demek. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.